Merhaba arkadaşlar, Palme Yayınları Tyt Soru Bankası çözümlerimize devam ediyoruz. 15 numaralı teste geldik. İkinci ünitemizde. Hemen soruları yansıtıp çözümlere hızlı bir şekilde başlayalım. Birinci sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Toprak alkali metalleri ile ilgili aşağıda verilen yargılardan hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Sırasıyla gidelim. Toprak alkali metal öncelikle arkadaşlar biliyorsunuz 2A grubu elementlerinden oluşuyor. Değerlik elektron sayıları 2'dir diyor. Doğru, elektron dizilimini yaptığınız zaman hep son kabuklarında 2 elektron var. Ona da biz değerlik elektron sayısı diyoruz. En az 2 katman içerirler. Burada arkadaşlar ikinci periyottan itibaren başladıklarını söylemiş oluyor. Zaten birinci periyotta 2A grubu elementi yok. Hatırlayın periyodik cetvelin baş kısmını. Hidrojen şuradaydı. Sonra 2A grubu şöyle bir basamak aşağıdaydı arkadaşlar. Dolayısıyla doğru mu? Doğru. 2 elektron alarak soy gaz elektron düzenine geçerler diyor. Burada arkadaşlar metallerden oluştukları için elektron alma ihtimalleri yok. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. Tam tersine 2 elektron vererek demesi gerekiyor. Oda koşullarında tek atomludurlar diyor. Bu ifade doğru. Çünkü arkadaşlar bunlar metaller, metal oldukları için de tek atomlu olmaları gerekiyor. Oda koşullarında tümü katı haldedir. Bu ifadeye de doğrudur diyebiliriz. Evet. Geçelim ikinci sorumuza. Soy gaz elementlerinin tamamı ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diye sorulmuş. A şıkkında kararlılıkları yüksektir, bileşik yapmazlar diyor. Doğru. Zaten helyum dublete, diğer elementler oktete uyarlar arkadaşlar. Kararlı yapıdadırlar, bileşik oluşturmuyorlar. B şıkkında oda koşullarında gaz halde bulunurlar diyor. Bu ifade de doğru. Helyum gaz, neon gaz, argon gaz, bakın hepsinin gaz olduğunu tek tek söylüyoruz. Değerlik elektron sayıları 8'dir. Bu hepsi için geçerli bir ifade değil. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacak. Helyum istisnadır arkadaşlar. Değerlik elektron sayısı 2'dir. Tek atomlu yapıda bulunurlar diyor. Zaten hep tek atomludur. Mesela helyum gazı diyoruz, neon gazı diyoruz, argon gazı diyoruz. Tek atomlu yani monoatomik yapılarını gösteriyoruz hep. Periyodik cetvelin son grubunda bulunurlar diyor. 8A grubu son gruptur. Bu ifade de doğru. Cevabımız C şıkkı olacak. Geçelim 3. soruya. Alkali metaller ile ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Alkali metaller 1A grubu metaller arkadaşlar. 1A grubunda bulunurlar. Doğru. Değerlik elektron sayıları 1'dir. 1A grubu 1, 2A grubu 2, 3A grubu 3'tür diyebiliyoruz. Kararlı bileşiklerinde farklı pozitif değerlik alamazlar arkadaşlar. O yüzden bu yanlış olur. Alabilirler dediği için. Sadece artı bir değerlik alabiliyorlar. Unutmayın. Şimdi bazı arkadaşların aklına şu gelebilir. Hocam hidrojen vardı eksi 1 artı 1 ama alkali metal grubu demiyor. Bakın grubu deseydi hidrojen işin içine katılabilirdi.
Gerçi burada farklı pozitif yine geçerli olmayacak ama hani o negatif değerlik alabilme ihtimalini de falan söyleseydi. Şuna dikkat edeceksiniz. Alkali metal grubu derse hidrojeni dahil ediyoruz. Ama alkali metaller dediği zaman dahil etmiyoruz. Bir elektron vererek soy gaz elektron dizilimine ulaşırlar. Doğru, elektrik akımını iletirler diyor. Hepsi metaldir arkadaşlar. Şurada zaten bahsettiği. Ama alkali metal grubu deseydi hepsine metal diyemeyecektik. O yüzden bu kesin olmayacaktı. Geçelim hemen bir diğer sorumuza. Dördüncü soruya bakıyoruz. Dördüncü soruda bizden ne istiyor? X, Y ve Z elementleri ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor demiş. X, Y, Z elementleri periyodik cetvelde aynı periyotta bulunduğuna göre aşağıdaki tanecik çiftlerin hangisinin elektron sayıları eşittir demiş. Şimdi arkadaşlar X toprak alkali metalidir diyor. Toprak alkali metali 2A grubudur. Bu X olsun. Şöyle yazalım. Y elementi soy gazdır. Y elementi 8A grubu. Z elementi 6A grubunda bulunmaktadır. Z'ye de 6A dedik. Şimdi burada dikkat edin arkadaşlar. Z eksi 2 olursa ve Y tek başına kalırsa elektron sayıları eşit olarak istiyoruz. Bunlar aynı periyot elementleriydi değil mi? Aynı periyotta bulunduğuna göre. O zaman arkadaşlar dikkat edin, 6A 2 elektron alınca zaten 8A'ya benzeyecek. Aynı periyotta oldukları için Y ile eksi 2 yüklü Z'nin elektron sayıları eşit olur. Hatta örnek vereyim. Bu oksijen olsun arkadaşlar. Atom numarası 8 biliyorsunuz. Elektron sayısı da 8'dir. Y ise neon. Aynı periyotta olan soy gazımız neondur. Elektron sayısı 10. Şimdi ben buraya 2 eksi yazınca burası da 10 oldu. Gördünüz mü? Elektron sayıları eşit olmuş oldu. Yani cevabımız A şıkkı çıktı. X 2 artı olursa, bakın 2 elektron verirse bu bir üst periyottaki soy gaza benzeyecektir. Y benzer mi? Benzemez. Dolayısıyla gitti. X2 artı Z2 eksi demiş. Z bir defa değerlik almaz arkadaşlar. Soy gazdır. Pardon. Z soy gaz değil ya, ben niye öyle? Diğerinde hata yapmadık değil mi? Yok, Y soy gaz, pardon, düzeltiyorum. O zaman şuna da bir bakalım. 2 elektron verdiği zaman bakın bir üst periyottaki soy gaza benziyor. Y'ye benzeyemez, öyle diyelim. Burada da hata yapmışım çünkü. Bu da yanlış oldu zaten. Bakın X 2 elektron verdiği zaman dediğim gibi bir üst periyottaki soy gaza benziyor. Burada Z de 2 elektron almış mıydı? Hemen orayı bir daha kontrol edeyim. Üstünü niye çiziyorum ki? 2 elektron almış. Z'ye de 2 elektron verdiğiniz zaman bu da soygaza benziyor ama hemen aynı periyottaki soygaza benzer. Bakın Z Y'ye benziyor ama X Y'ye benzeyemiyor. O yüzden gitti.
Z 6 elektron verirse diyor. Z 6 elektron verirse arkadaşlar bir üst periyottaki soy gaza gider. Benzer. Y'ye benzeyemez. Bakın bunlar periyotları farklı olan elementlere benzediğinden dolayı şu mesela 6A 8A'ya benzeyemiyor arkadaşlar. X2 artı Z2 artı demiş. Z2 artı olunca zaten soy gaza değil 4A grubuna benzeyecektir. X 2 elektron verince de soy gaza benzeyecektir. Alakası yok. Evet. Bunlar arkadaşlar böyle hani nasıl bakmamız gerektiğini görün diye tek tek yaptım. Yoksa cevabımız doğrudan zaten A çıkmıştı. Beşinci sorumuzla devam edelim. İyonlar aynı soy gazın elektron düzenindeymiş arkadaşlar. O zaman ben şöyle düşünüyorum. Soy gazımız K olsun. Z eksi 1 olunca K'ya benziyorsa bu 7A grubudur diyebiliriz. Y 2 elektron alınca benzemiş. O zaman Y'ye de 6A diyelim. X 1 elektron vermiş. O K'nın bir alt periyodundaki 1A grubu arkadaşlar. 1A grubu ama bir alt periyotta, unutmayın. Yani şöyle sıralayabiliriz. X aşağıda, Y 6A, Z burada. Bunlar 6A ve 7A diye sıralansın. Bu bir alt periyot 1A. Bakın bir alta yazdım, görüyor musunuz? Şöyle ayırabiliriz. Böyle bir durum söz konusu. Atomların değerlik elektron sayıları arasındaki ilişki zaten 7A en büyüktür. Sonra 6A, sonra da 1A. Z, Y, X nerede var? B şıkkını işaretleyebiliriz 5. sorumuz için. Geçelim 6. soruya. Eksi 1 yüklü X ve artı 1 yüklü Y iyonlar elektron sayıları eşit olup toplamları 4'tür demiş. Buna göre X ve Y atomları ile ilgili hangileri doğrudur? Şimdi X eksi 1, Y artı 1. Bunların elektron sayıları toplamı 4'müş. Eşit ve toplamı 4. O zaman şuraya A diyelim arkadaşlar. Buraya da A diyelim. 2A eşitmiş 4'e. A kaç gelir? 2 gelir değil mi? Yani kısacası şuralar 2 olacak. Bu 1 alınca 2 olmuş. O zaman burası kaçmış arkadaşlar? 1'miş. Bu 1 verince 2 olmuş. O zaman burası kaçmış? 3'müş. Bakın atom numaralarını belirleyebildik. Değerlik elektron sayıları eşittir diyor. Hidrojenin arkadaşlar atom numarası 1 olan hidrojendir zaten. Değerlik elektron sayısı 1. Bu da lityum elementi. Yani elektron dizilişine de bakarsanız da anlarsınız. 2, 1 şeklinde. Bunun da değerlik elektron sayısı 1. Dolayısıyla bu ifade doğru oldu. Proton sayıları toplamı 4'tür diyor. 3, 1 daha 4 yapar. Doğrudur. X de metaldir demiş. Bu arkadaşlar hidrojen olacağı için ametaldir, metal değildir. O yüzden yanlış. Cevabımız 1 ve 2 yani C şıkkıdır diyebiliriz 6. sorumuz için. Hemen geçelim 7. soruya.
Diyor ki 1A grubu elementleri ile ilgili. Bakın hani demiştim ya, alkali metalleri ile ilgili dediği zaman, alkali metal grubu dediği zaman farklı yorumluyoruz. Burada da 1A grubu elementleri diyor. Grubu komple düşüneceksiniz. Yargılardan hangileri doğrudur? Hidrojen dışındakiler suyla tepkimeye girerek hidrojen gazı oluştururlar. Bakın arkadaşlar, sodyumu örnek veriyorum. Sodyum artı suyla tepkimeye alalım bunu. H2O. Ne oluşur burada? Sodyum hidroksit artı hidrojen gazı. Lityum da bu özelliği gösteriyor. Potasyum da gösteriliyor. Alttaki elementler daha aktif olduğu için onlar da gösteriyor. Doğru mu? Doğru. Hidrojen hariç diğerleri metal özelliği gösterir. Doğru. Hidrojen dışındakiler halojenlere bir elektron vererek bileşik oluşturur. Mesela sodyumu düşünün arkadaşlar. Sodyum florür. Bakın sodyum artı 1, flor eksi 1 oluyor. Halojene bir elektron veriyor. Peki hidrojen dışındakiler halojenlere hidrojen florürde ne olur? Şimdi diyeceksiniz hocam burası da eksi artı. Ama dikkat edin arkadaşlar. Elektron vererek dediği için burada da kovalent bağ olduğu için kovalent bağ burası elektron verme olayıyla izah edilmez. Elektron ortaklaşmasıyla izah edilir. O yüzden hidrojen dışındakiler demesi doğru. Halojenlere bir elektron vererek bileşik oluşturur. Doğru. Cevabımız 1, 2 ve 3 olacak. E şıkkını işaretleyebiliriz 7. sorumuz için. 8. soru. Artı 1 yüklü X ve eksi 1 yüklü Y iyonları neon ile izoelektroniktir. Buna göre X atomu ile ilgili niceliklerden hangileri Y atomunkinden büyüktür demiş. Şimdi arkadaşlar izoelektroniklerse şuraya 10 diyelim, buraya da 10 diyelim. Elektron sayıları çünkü neonla aynı olacak. Demek ki burası 11'miş, bir elektron verince 10 olmuş. Burası da 9'muş ki 1 alınca 10 olmuş. X atomu ile ilgili hangileri Y atomunkinden büyüktür? Şimdi X'in proton sayısı bakın Y'ninkinden büyük. 11'e 9 uygundur. Grup numarası 11 olduğu için 2, 8, 1, 1A grubu. Bu ise 2, 7, 7A grubu. Y'den büyük mü? Değil. O zaman gitti. Katman sayısı arkadaşlar 2, 8, 1 3. periyot oluyor. Bakın 2, 8, 1. 3 tane yörünge var. Dolayısıyla 3. katmandır. X, Y ise arkadaşlar 2, 7 şeklinde olduğu için 2 tane katmanı bulunur. O zaman katman sayısı da büyüktür. Cevabımız 1 ve 3 olacak. D şıkkını işaretliyoruz 8. soru için. 9. soruya bakalım. Diyor ki X, Y, Z elementleri ile ilgili şu bilgiler veriliyor. Buna göre X, Y, Z elementleri ile ilgili aşağıda verilen yargılardan hangisi yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Hemen şıklara geçmeden şu maddelere bir bakalım. X ikinci periyot 5A grubundadır demiş. X ikinci periyot 5A grubu. Yani 7A pardon. Şöyle düzelteyim. Atom numarasını belirleyebiliriz. Bizden onu falan istiyor mu?
Gerçi yok. Atom numarasını belirleyelim gerçi. İkinci periyot 5A grubu arkadaşlar 2, 5 şeklinde olur. 7 atom numarası X'in. Y'nin proton sayısı 15'tir. Bu o zaman 2, 8, 5. Üçüncü periyot. Bu da 5A grubu oluyor. Bu da 5A, bu da 5A. Tamam. Z 2 elektron aldığında katman elektron dizimi neona benzemektedir demiş. 2 elektron aldığında benziyorsa demek ki bu atom numarası 8 olacak. Yani 6A grubu. Oksijen elementinden bahsediyor. Böyle gruplarını, elementin isimlerini böyle belirleyelim arkadaşlar. X ile Z aynı periyottadır demiş. Şimdi X ile Z. Burada dikkat edin. 6A grubu yani 8 atom numarasına göre yazarsak 2 eksi 8 ya 2 6 diye yazıyoruz. İkinci periyot arkadaşlar bu. İkinci periyot. Bu da ikinci periyot. O zaman doğru mu? Doğru. X ile Y'nin kimyasal özellikleri benzerdir diyor. X ile Y aynı grupta mıydı? Bu da 5A'ydı. Bu da 5A'ydı. O zaman benzer mi? Evet benzerdir. Y ile Z kendi aralarında bileşik oluşturabilir. Y 5A grubu, diğeri 6A grubu. Sonuçta ametal ametal bileşik oluşturabilir arkadaşlar. Doğru. Hatta şunu söyleyeyim size. Bu fosfor elementidir. Bu oksijen P2O5 gibi bir bileşik oluşabilir mesela. Değerlik elektron sayıları arasındaki ilişki. 6A en büyük olacak. Yani Z en büyük olur. X ile Y birbirine eşit olur. Çünkü X'i 5A. Tamam. Z'nin son katmanında 8 elektronu vardır demiş. Z'nin son katmanında arkadaşlar 6 elektron olur. Çünkü neona benzeme olayı 2 elektron alma ile oluyor. Almamış halinden bahsediyoruz burada. O zaman atom numarası 8 olduğu için son katmanında 6 elektron olur. 2 6 şeklinde. O yüzden bu ifade yanlış oldu. Geçelim 10. sorumuza. 10. soruya geçelim. 3. periyotta ve soy gaz olmadıkları bilinen X, Y, Z ve T elementlerin özellikleri şekilde veriliyor. Bunlar soy gaz değilmiş ama aynı periyottalar arkadaşlar. Z bileşiklerinde eksi 3 ile artı 5 arası diyor. 5A grubu hemen yazalım. Y toprak metalidir. Toprak metali 2A grubudur arkadaşlar. Pardon 3A. Toprak alkali demiyor. X'in değerlik elektron sayısı 2'dir diyor. X'in değerlik elektron sayısı 2 ise o zaman X ne olur arkadaşlar? 2A grubu elementi olur. T elementi flor ile aynı gruptadır. T elementi flor ile aynı gruptadır. Üçüncü periyotta ve soygaz olmadıkları bilinen.
Şimdi tamam. F'yi zaten vermemiş burada. Flor elementini kastediyor. Flor arkadaşlar ikinci periyot elementi. O zaman T 7A grubu. Tamam. Oradan çıkarım yapacağımız gruptu. 7A grubu. T hemen florun altında. Bunların zaten hepsi 3. periyot elementler arkadaşlar. Tamam. Ne istiyor bizden? Buna göre aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır? B eşittir A artı 1'dir diyor. B dediğimiz şey nedir? Şu Y 3A. A neydi? X için ne demiştik? 2A bir fazlası arkadaşlar. O zaman doğru. Bakın B A artı 1. Çünkü burası 2A olduğuna göre onun bir fazlası oluyor. C eşittir D eksi 2'dir diyor. C'ye bakalım. C kimde? Z elementine bakacaksınız. Şurada 5A grubu. Ve 3. periyot 5A grubunda arkadaşlar Z'nin atom numarası 15'tir. Unutmayın. Çünkü şöyle yapabilirsiniz. 2, 8, 5. Bakın 3. periyot 5A. 15 olduğunu görüyoruz. Şu C yerine 15 yazabiliriz. Peki D nedir? Hemen D'ye bakalım. D elementi T'ye bakmamız gerekiyor. 7A grubuydu. 3. periyot 7A grubunda arkadaşlar 17 olur burası. Peki şuraya 17 yazarsak bakın 17 eksi 2 15 eşit mi? Evet, bu şekilde bakacağız yani. Aslında en başta bunları belirleseydik daha kolay olurdu. O zaman şöyle yazalım arkadaşlar. X için biz 3. periyot 2A dediği için 12 diyeceğiz. Şu Y ne olacaktı? 3A olduğu için burası 13 olacak. C dediğimiz şey 15 miydi? Burası 15 olacak. Böyle baksaydık daha rahat olacaktı. Peki D eşittir diyor. D 17. B artı 4'e. B değerimiz kaçtı arkadaşlar? 13'tü. Bakın 13 4 daha 17 yapıyor. Doğru. A eşittir diyor. Yani 12 eşittir. D eksi 6. D dediğimiz 17 idi. 17'den 6 çıkarsa 11 kalır. Yanlış arkadaşlar. D yanlış oluyor. C değerimiz 15'ti değil mi? 15'i yazın. B değerimiz kaçtı? B değeri 13'tü. Bakın 13 artı 2 15'i veriyor. Bunda da bir sıkıntı yok. Cevabımız D şıkkı olacak. Diyor ki soruda 11. soruya geçtik bu arada. A grubu elementleri olan X, Y, Z ile ilgili olarak aşağıdaki bilgiler veriliyor. Buna göre X, Y, Z elementleri ile ilgili hangileri yanlıştır? Şimdi arkadaşlar aynı periyottadırlar diyor. X elementin oksidi bazik, yani X metal olacak. Tamam. Y ve Z elementin oksitleri asidik özellik gösterir. Y ve Z ametal. Bunu anlamış olduk.
Şimdi hangileri yanlıştır? Birinci maddede diyor ki birinci periyot elementleridir. Birinci periyot elementleri olamazlar arkadaşlar. Neden? Çünkü aynı periyotta ise birinci periyotta 2 element var. Burada 3 element olduğu için öyle bir ihtimal yok. X elementi metaldir demiş. Doğru dedik zaten. Y ve Z elementleri kendi aralarında bileşik oluşturamaz diyor. Ametaller arkadaşlar kendi aralarında bileşik oluşturabilirler. O yüzden biz buna yanlış diyeceğiz. İki tane yanlışımız çıktı. 1 ve 3 olacak. C şıkkını işaretliyoruz 11. soru için. Ve geldik 12. soruya. Periyodik sistem ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır demiş. B gruplarının tamamı metaldir. Doğru. İstisna yok arkadaşlar. 2A grubu elementlerin tamamı metaldir. Burada da istisna yok. Doğru. Tamamı metaldir. 1, 2 ve 3. periyotlarda B grubu elementi yoktur. B grupları 4. periyottan itibaren başlıyor. Doğru. 8A grubu elementlerin tamamının son katmanda 8 elektron bulunur. Yanlış. Çünkü helyum vardı hatırlayın. 2 elektron bulunduruyordu. 3A grubu elementleri toprak metalleri olarak bilinir. Bu ifade de doğru zaten. Dediğimiz gibi cevabımız D olacak ve bu videomuzda burada tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.